Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda üç tane küçük çocuk olduk arkadaşlar. Sizlere e, bunları hemen tanıtmak istiyorum. Şurada arkadaşlar karşımda gördüğünüz gibi kim var? Arvin var. Arvin, vallahi gözlüklerin bugün şekil ha. Gerçekten güneşte de parlıyorsun bak ha. Vallahi güneşte de parlıyorsun. Şurada da arkadaşlar suratsız böyle kızgın e, sarışın Mandy var. Ben de arkadaşlar bugün koca burunlu Billy ile oynayacağım. Aa, görevimiz var arkadaşlar. Okula gitmemiz gerekiyor ama okul otobüsümüz gelmedi. Daha doğrusu otobüs burada. Otobüsün şoförü yok arkadaşlar. Mecbur otobüsü ben kaçıracağım. Şöyle bir binmek istiyorum bakayım. Otobüse binebilir miyim? He, ben süreceğim ama. Bak ben süreceğim. Çocuklar sizler de gelin. Sizler de gelin, dur bakayım. Otobüs çalışıyor. Tamam, atlayın bakalım. Şimdi arkadaşlar okul tarafına gidiyoruz. Bu arada şöyle bir şey söyleniyor. Okul tatili olabilirmiş. Neden diye sordum arkadaşlar. Sanırım skibidi tuvaletler okula saldırmış ya. Biz de Billy, Mandy ve Arvin olarak arkadaşlar şimdi okula gideceğiz. Eğer orada skibidi tuvaletler varsa işlerini bitireceğiz. Biz birazcık yaramaz çocuklarız. Birazcık yaramaz çocuklarız. Şimdi şöyle bir ilerleyelim bakalım. Vallahi otobüsü de kaçırdım ha. Çocuklar neredesiniz lan? Kapıyı niye kapatmadınız ya? Aman aman aman. Öğrenci bastınız değil mi? Bakın bunu sorarlar. Nerede? Ee, çocuklar neredesiniz? Hiç oğlum boyları da çok küçük, hiç gözükmüyorlar ya. Vallahi boyları da minnacık, hiç gözükmüyorlar. Ama hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi okula gidiyorum. Okula gidiyorum. Şöyle gidip böyle gideceğim arkadaşlar. Ben küçük bir Billy olarak koca burunlu Billy'yim ben. Koca burunlu Billy, Billy'yi seviyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara da yazmayı unutmayın. Şöyle birazcık hızlı gidelim bakalım. Allah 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 Allah. Okulda gerçekten bir şeyler dönüyor arkadaşlar. Bizim sınıfı e, bugün dersi vardı. Matematik dersi. E, ama derse geç kaldık otobüs yüzünden. Baya baya e, herkes okula gitmiş bugün. Okulda kalabalık, sınıfta herkes var. E, ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Skibidi tuvaletler bazı canavarların böyle tuvalet e, tuvalet canavarlarının oraya geldiği söyleniyor. Allah kahretmesin, otobüsü de mahvettik. Belediye bizi mahvedecek. E, Los Santos Belediyesi mahvedecek bizi. E, gideceğiz skibidi tuvaletlerden kurtarmaya çalışacağız bakalım okulumuzu. Başarılı olabilecek miyiz merak ediyorum. Yalnız e, burnum gözüküyor. <laughs> Lan direksiyonda burnum gözüküyor ya. Koca burun olduğum için direksiyonda baya baya burnum gözüküyor. Bir saniye. Valla sakin olmak gerekiyor. Sakin olmak gerekiyor. Allah'tan otomatik vites ha. Yoksa kullanamazdık bileyle bunu. Yavaşlayalım şimdi, yavaşlayalım. Abicim bir çık bakayım, bir şöyle otobüs döndüreceğim de anam. Allah, adamın arabasını mahvettim. Bütün her yere zarar ziyan, her yere zarar ziyan, hep bunlar mahvedecekler bizi. Şimdi otobüsü ben burada bırakmak istiyorum arkadaşlar. Otobüsü burada bırakalım. Evet çocuklar geldik. Okula geldik. Gelin bakalım. Billy ile indim arkadaşlar. Ken, Billy'de bir sürü birazcık yaramaz olduğum için bütün silahlar mevcut. Ee, Arvin sen de gel. Mandy gel kızım. Gel kızım. Evet. Şimdi o, arkadaşlar okula ön tarafından bir bakalım. Ön tarafından gerçekten bir şeyler varsa yan tarafından giriş yaparız. Ee, şuradan bir, bir bakmak istiyorum. Gerçekten o tuvalet canavarları burada mı? Zaten boyum kısa olduğu için gözükmüyor. Şuradan bir bakalım. Aha. Arkadaşlar ee, şeyin orada e, onuncu sınıfların orada e, bir tane tuvalet gözüküyor. Evet ama etrafta başka bir şey göremiyorum.
Ee, orada bir tane skibidi tuvalet var. Güzel. Gelin bakayım çocuklar. Gel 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 gel. Onları silahla işini bitireceğiz. Bunları var ya, bunları başka türlü dövemeyiz. Boyumuz çok kısa. Nasıl döveceğiz ki? Olmaz vallahi olmaz. Aha burada oturan e, kişiler var. Anam anam anam. Abicim selamünaleyküm. E, sizler e, on üçüncü sınıfsınız belli ama bizim e, sınıfı e, skibidi tuvaletler basmış. Vallahi bak bize yardım etseniz köpeğiniz de ne kadar güzel. Lan lan ismi ne? Antony mi? Ya abi bak oğlum silahımı çıkarttırma, ben yaramazım ha. Bak yaramazım ha. Lan köpek köpek şey gidiyor lan, sahibin gidiyor, koş lan koş. <laughs> Köpek gidiyor, köpeğe bakın arkadaşlar. Şu anda sahibinin peşinden gidiyor. Şimdi bir saniye, o skibidi, aa, o şeytan skibidi tuvalet gelmiş lan okula. Vallahi şeytan skibidi tuvalet gelmiş arkadaşlar. Şimdi ben bunları birazcık kendime göre bir tane silah almam lazım. Küçük tabancalardan. Küçük tabancadan bir tane çektim. Evet dikkatli olun. Koca burnumdan göremiyorum ki. Aha vurdum bir tane. Vurdum bir tane. İşini bitir bunun. İşini bitir bunun. İşini bitir. İşini bitir. Tamam. Bayağı vurdum. Bayağı vurdum. Şeytan, şeytana dikkat. Tamam. Aha. Altı mermili silahım var oğlum benim. Bak şurada, şuralarda da bir şeyler var galiba. Aa sniper'cı gelmiş. Vallahi sniper'cı skibidi tuvalet de burada. Vurdum, onu da işini bitti. Güzel. Doldur doldur. Bak şurada onuncu sınıflarında. Oy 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 fena. Güvenlik. Sen orada duruyorsun ama boşa duruyorsun. Vallahi boşa duruyorsun. Nasıl güvenliksin lan sen? He? Kafanı gözünü patlatırım. Oy headshot'ı vurdum. Arkadaşlar şuradaki skibidi tuvaletleri görüyorsunuz. Aha bir tane skibidi tuvalet bize saldırıyor. Bir tane skibidi tuvalet bize saldırıyor. Çocuklar lan el atın. Lan el atsanıza. Allah kahretmesin. Bırak lan beni. Lan bırak lan. Lan geliyor vallahi geliyor. Aa vuramıyorum ki. Aha vurdum. Oo sniper'cı geldi. Sniper'cı bana saldırıyor. Tamam. Tamam. Aha vurdum kafasına. E, headshot'ı vur kafasına şunu. Oğlum bu silah boncuk mu atıyor ya? Boncuk mu atıyor? Tamam onu vurdum. Anlamadım ki. Helal lan sana Arvin. Helal sana Arvin. Oğlum sniper. Oha şeytana bakın nasıl geliyor. Vurdum onu. Vallahi vurdum. Tamam şeytan işini bitirdim arkadaşlar. Oğlum bu sniper'cı asker olduğu için vurulmuyor. Bak bak bak. Tamam. Helal Arvin oğlum. Arvin helal oğlum. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Bunun da işini bitiriyorum. Oğlum bu niye ölmüyor? Oha. Komutanları galiba. Oh sonunda vurmayı başardım arkadaşlar. Yaklaşık e, o sniper'cıya on tane vurdum. Aha bak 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 nereye çıkmış. Bak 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 nerede. Aha. Lan camdan gözüküyorlar. Sınıfı basmışlar. Vallahi sınıfı basmışlar arkadaşlar. Bir tane şeytan var orada. Dur dur dur. Lan çocuklar sizi kurtaracağım, merak etmeyin. Başka e, herhangi bir şekilde e, tuvalet canavarı kalmamış. Hemen kaçalım, hemen kaçalım. Gel gel gel. Sınıfa gireceğiz. Çocuklar hazır mısınız? İçeriye giriyorum, gir. Evet şu anda okula girdim arkadaşlar. Ee, ama bizim Arvin'le Mendy korkağı gelmedi. Ağzını burnunu kırıklarım. Şunu da vur, şunu da vur. Senin de işini bitiririm, senin de işini bitiririm. Tamam. Hop hop hop. Güzel güzel. Oğlum bunlar bitmiyor ki. Bunlar bitmiyor ki. La oğlum bak. Bak. Geldim lan. Sopayla, o sopayı kafanı yersin. Oğlum çok küçük boyluyum ki ben. Ben vallahi çok küçük boyluyum. Aa, koca burnumdan göremiyorum. Koca burnumdan göremiyorum. Aa vuramıyorum ki. Vuram keleşi versene bana şu keleşi. Versene şu keleşi bana. Hepsinin işini bitirelim şunun. Tamam.
Oğlum merminin yarısı boşa gidiyor arkadaşlar, boyum kısa olduğu için. Tamam, headshot'ı vurduk ona. İşi bitti. Size son uyarımdır. Okuldaki sınıfımdan defolun. Allah, yanlışlıkla şeyi vurdum. Dur dur dur, burada arkadaşlar şeytanın da işini bitirmek istiyorum. Ee, insanlara zarar gelmesin. Kaçamıyorlar da bak, bütün hepsine şey yapmışlar. Dur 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 dur. Aha, vur şunu vur şunu vur şunu. Haydi. Tarıyorum tarıyorum tarıyorum. Ölsene lan. Ölsene oğlum, ölsene lan. Nasıl şeytan? Aha, şeytan olduğu belli arkadaşlar. Herkes kaçmaya çalışıyor. <laughs> Herkes koşmaya çalışıyor ya. Başka var mı? Başka ee, canavar yok değil mi? Başka canavar yok, tamam. Merak etmeyin, sizi kurtarıyorum. O ne lan? Tavandaki skibidi tuvalet burada durmuş. Tamam, başka bir şey yok. Şu camdan çıkabilir miyim? Camdan çıkabilir miyim? Bir saniye dur bakayım. Şuradan çık çık. Çıkamıyorum ki. Aha, bir saniye. Buraya bir tane. He, onu öldürdüğümüz o. Öldürdüğümüz. Okulumuzu kurtarmamız gerekiyordu. Kurtardık. Şurada bir tane yanlışla şeyi vurmuştum arkadaşlar. Öğrenciyi vurmuştuk. Öğrencim neredesin? Kimi vurdum lan ben? Dur bakayım, birini uyandırıyorum ama kimi uyandırıyoruz? Bakalım bir. Kim o? Kim o? Heh. Biri korkuyor. Biri korkarak kaçtı arkadaşlar. Güzel. Hemen buradan geri çıkalım. Geri çık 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 çık. Nerede o Arvin'le Mendi? Okuldan çıktık arkadaşlar. Neredesiniz? La oğlum siz niye gelmişsiniz? Beni burada tek bırakıyorsunuz ya. Allah Allah ya. Beni burada tek bıraktılar. Bak güvenlik var orada, hiçbir işe yaramıyor. Ağzını burnunu kırdı bunun güvenliği. O, okulu, okulu canavarlar basmış ya. Bizim sınıfı canavarlar basmış arkadaşlar. Şu anda bizim e, tatil olduğu için bak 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 orada oturuyor, orada oturuyor, ağzını burnunu. Oğlum şey nerede? Irvin nerede? Irvin'i alalım. Dur dur. Irvin neredesin? Lan oğlum nereye gitti bunlar ya? Ah, çıldıracağım şimdi ah. Lan neredesiniz? Haritada gösteriyorlar, kendileri yok. Dur bir bakalım arkadaşlar, şimdi bulacağım şimdi onları. Gelsenize oğlum buraya. Aha. Ah heh, şimdi geldiler. Bak gökyüzüne çıkmışlar arkadaşlar. Gökyüzünden düştüler ya. Ambulans bey, ambulans bey. Kaçın, bırakın bırakın, canavarları kurtarmayın. Skibidi canavarlarını kurtarmayın. Yaklaşık arkadaşlar iki tane burada, üç, dört, beş, altı tane. E, içeride de on tane skibidi tuvalet canavarı bizim okulu basmıştı. Okulun e, kurtarmayı başardık arkadaşlar. Okulu kurtarmayı başardık. Haydi gidelim. Dur lan. Dur. E, senin arabana ihtiyacım yok. E, bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer sitemiz onları çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Aa şöyle. Oğlum bu araba niye yolun ortasında duruyor lan böyle? Bu arabayı çalayım. Bu arabayı beğendim. Atlayın bakayım. Hiçbir işe yaramadınız. Ben birazcık yaramaz olmasaydım okulu götürüyorlardı. Okulu götürüyorlardı. Hadi gidelim. Görüşürüz.